Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte craftrise oynuyoruz. Craft Rise'a Bed Wars oynuyoruz. Çift kişilik oynuyoruz ve Mehmet yanımda. Hoş geldin.
Selam. Uzun zamandır video çekmiyoruz.
Evet, uzun zamandır video çekmiyorum. Bunun sebebi okul okul işte, onları anladınız siz. Neyse, bugün işte craftrise oynuyoruz.
Tatilden faydalanıyoruz yani bir bakıma.
<laughs> Ben bedi kaplıyorum.
Eski Fortnite'çılar bilir.
Maalesef. Oha, bunlar neyse. Evet arkadaşlar, işte dediğim gibi bugün Bed Wars oynuyoruz.
Aslında Fortnite'da çekebiliriz.
Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. O kadar. 5 like'da yeni videoyu atıyoruz. Hatta 6 like olsun.
İsterseniz Left 4 Dead 2 de oynayabiliriz.
Evet, bu videoya tam 7 like 8 like falan gelirse, ne like gelirse Left 4 Dead 2 oyununun videosunu çekeceğiz. Tabi gelirse.
Kaç kere böyle söz böyle dedik, kapasite doğru konuşamıyorum. Alperen video çekmiyorsun. Niye?
Hiç öyle okul okul bir şeyler, ödevler o kadar.
Emin misin?
Eminim. Mehmetciğim. İşte o kadar arkadaşlar.
Elmas
İzleyin videoyu. Sonuna kadar izleyin, eğlenin. O kadar.
gameplay. Hiç win alma duygusu da yok.
Adam bize dalmıyor. Bir kişi insaflı çıktı bir takım.
Yani belki bir şeyler olur. Olur.
Ben bir de gidiyorum Mehmet.
Elmastan. Keşke beni ben kaplasaydım. İlk kaplayalım.
Mehmet'i kaplayabiliyorsan kapla yani. Hani sana kaplamayı diyen olmadı ama. Bana birisi mi geliyor? Ha, sen misin?
Yok.
Birisi geliyor deyip de sana vurmadım. Ben Zümrüt'e gidiyorum. Hepsi benim.
Adam var mı diye kontrol ediyorsun şuradan.
Ben bir görünmezlik için adamlara da alacağım.
Gri ve mavi çatışıyor. Bak gri ve mavi çatışıyor artı kırmızı da o ölecektim. Kırmızı da maviye dalıyor.
Can havuzu alıyorum. Bir elmasım var. Evet. Devam ediyoruz. Heh. Bu şey. Şundan bir de alalım. Sıçrama. Ya sıçrama aldım. Allah kahretmesin. Hızlı alayım.
Ya ben senin beynine ya.
Ya yanlış aldım ya. Uf ya, beynim ya. Allah kahretmesin.
Opsit falan alsaydın.
Obsid 2 elmaslı. 4.
Ha elmas. Tamam.
Ha, elmas değil, zümrüt o. <laughs> Yanlış söylemem.
Ne diyorsun ya?
Bak. Obsidiyen 1 1
Ya biliyorum kafamı karıştırıyorum.
4 zümrüt. Ben de konuşamadım. Bu hız iksiri, bu da sıçrama iksiri, okey. Ben şu morlara dalmak istiyorum ya. Evet, morlara ben alıyorum.
Heyecandan konuşamam ama bro.
<laughs> Aa, adamlar base'inde yok Mehmet.
Morlar da
Morlar base'inde yok. Ben morları alıyorum. Boostlayacağım kendime.
buslama, sakın buslama, öyle bir mallığa girişme.
Ben mal olduğum için.
Bu arada beyzi gri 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 kıracak, gri kıracak. Sarı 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 sarı.
Ya ben nasıl düştüm ya?
Anladın ya, sarı da alıyor, sarı da alıyor.
Geliyor bize.
Geldi bile.
Gel Mehmet. Mehmet gelsene. Ya tamam, ben aldım. Vallahi ben seni hiç bekleyemem.
Ben de o köydenim sarı ya. Ananı ya, evet o köydenmişim.
İnsafsız olurum ben.
Öldük bu arada. Bekle.
Yok, kaçıyor adam. Salak adam.
Kaçıyormuş lan. Bir kola beni.
Beni bekle, beni bekle.
Acayip mallık yaptım bence.
Ya beni bekle demiyor muyum sana? Neyse, sinirlenmeyeceğim arkadaşlar. Böyle kişilere sinirlenmeye gerek yok.
İş geçmişti o zaman.
Ya benim gibi mal olmayın.
Hayırdır lan sen? Sarı maşallah sur çekiyor ya.
Ciddi misin sen?
Hı.
Biz de su çekelim. Ben de sur çekeceğim.
Ne, sur dedi, lafım gelişi.
Ha, <laughs> ben de base'ine sur çekiyor zannettim.
<gasps> Adam geldi. Öldüm.
Adamın canı 4. Ya çaldın ama.
Easy peasy.
Vermiyorum sana. Ağla. Demir set alan. Onunla bir tane şey alalım. Şunla bir tane şey alalım. Okey. Ben sur çekiyorum.
Sarı şımardı bir ben.
Ben sur çekiyorum.
Sarının bedeni kırmamız yok mu Alperen?
Hayır yok. Sarılar çok iyi oynuyor çünkü. Ben sur çekiyorum. Ya bu oyunu çok iyi oynuyorum ya. Nazar değmesin.
Bunu diyen aylık sıralamasında sonuncu ama.
<laughs> Evet. Maalesef.
Slash stas yap. Ananı ben civciyim. Sarı geliyor. Ay kaç. Öldüm ya.
Nasıl ölebiliyorsun? Çok merak ediyorum ya. Ya azıcık insaflı olur insan.
Sen ölmüyor musun?
Vurma sen de yani sarı. Azıcık insaflı ol yani. Çocuğa acı. Aa! Kırdı. Gel hadi gel. Yiyorsa gel hadi.
Bir dakika bekle.
Attım. Lan.
Lan sarı sarı gelmiş.
Ben kaçtım Mehmet.
Öldüm.
Satıyorum seni. <laughs> Ben ne kadar şerefsizim.
Şerefsiz. Adam yumurta atmış ya. Of.
Öldün değil mi?
Öldün mü?
Sence? Sence?
Öldün. Tamam, beni izle o zaman.
Sence?
Bu oyunu senin için kazanacağım.
Kazanma ihtimali 0.0 yarım 50.
0.0.0.
50 kuruş gibi.
50 kuruş düşsene, 50 kuruş benim kazanma ihtimalim.
100 lira içerisinde 50 kuruş kazanma şansı var.
Şimdi ben mid'e gidip iki tane zümrüt alıp sonra gitsem, şuradan onlara gitsem, bunlara gitsem, mid'den gitsem bu alırım vallahi.
Info vereyim mi?
Info verme. Aa, sarı ortada.
Ortada, ortada sarı var.
Hassas. Bana mı geliyor?
Yok, elmas, zümrüt falan topladılar gidiyorlar.
Gidiyorlar, tamam. Şimdi ben bu grileri halledeyim.
Grilere de alacaklar.
O 4 tane, 5 tane zümrütüm var, yok artık. Şimdi ben şuradan yeşillere gitsem.
Bu arada sarılar grilere de alacak. Senin kazanma şansın yaş.
Bir dakika. Sarı base'de yok. Varmış, Allah kahretmesin, kaç. Kaç abi, kaç kaç kaç. Bastım vallahi, bastım vallahi. Kaç kaç kaç.
İkisi de base'de.
Niye, nasıl savaşıyorlar o zaman?
Aslında bunların bir de saf yün şey diyeceğim. Bunlar bir de saf yün.
Ben görünmez olayım. Bir tane sihirli süt alayım.
Görünmezlik yetmez. Sihirli süt bir de şey kesme aleti al.
Hız. Hız.
Makas al. Bu arada gri sana geldi. Gri sana geldi. Gri sana geldi. Sarı da geldi. Sakın gri öldürme.
O diğeri gitti zaten.
Gri'yi öldürmeseydin, sadece sana gidiş yolunu kapatsaydın hem sarı griyi öldürmüş olurdu hem de sarının al canı kalırdı.
Mal mısın? Gitti zaten adam. Gitti zaten adam. Geliyor mu bana birisi? Okey.
Yo.
Şimdi bir tane makas alalım.
Arkadaşlar biz canlı yayında çekiyoruz. Yani kontrol etmeyi unutmayın.
Böyle akşamları geliriz ya. Canlı yayın çekeriz. Bir şey değişik yaparız.
Hatta şu an bile çekebiliriz, bilmiyorum.
Bakarız yani. Neden olmasın? Ben kazma almayı unuttum. Bunlar kesinlikle bir şeyler yapmıştır.
Eğer Alperen'in insafı varsa çekeriz.
Yani benim insafım olursa niye çekmeyeyim? <laughs> Neyse. Bu tür şakaları hiç sevmiyorum, biliyorsun sen de. Şöyle yapalım mı? Şimdi dalıyorum. Hazır mısın Mehmet?
Bekle lan, info vereyim sana.
Görünmezlik iksiri.
Lan niye o şimdi istiyor, mal mısın? Gerçi sağda evet, iki de mantıklı.
Sıçrama.
Bir de yumurta alsaydın.
<gasps> Allah Allah Allah, nasıl düştüğümü görmen lazım.
Allah katına çıktın Alperen.
Hayır hayır, nasıl düştüğümü görmen lazım. Cidden hayatımın en şanssız anıydı. Orada Allah bir blok koymuş. Görmen lazım. Bir düşmüşüm, bir düşmüşüm.
Alperen benim katıma çıktın. Teşekkür ederim.
<laughs> Ya seni niye yalnız bırakayım?
Beni yalnız bırakmadın.
Ama insafım olursa niye bırakayım? Beni bekle, beni bekle. Heh.
Elimden neyse.
Aldın değil mi?
Aldım. Eski Fortnite'çılar.
Eksi Fortnite. Eksi Fortnite. Bruh.
İnşallah video drop yemez ya.
İnşallah yani benim donmuyor ama.
O kadar uğraştık. O kadar uğraştık ya. Bir
O kadar düştük ya.
like umurumda değil ama şey yapın.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum. 5 like'da yeni video geliyor.
Söylüyorum. Abone olun, abone olun.
Bu aynısı.
Bildirimleri açın. Bu kadar.
Aa, bildirim daha açmayı unutmayın. Yeni videodan haberdar olabilirsiniz.
Like umurumda değil. Like atmayın.
Sen şey yapın, şey yapın, şey yapın, şey yapın.
Abone olun.
Mehmet sen elmasa yol yap. Ben bedi kaplayayım. Şimdi soldan sağdan geliyorlar. Soldan sağdan geliyorlar. Soldan sağdan geliyorlar.
Nasıl lan? Tuzak alayım hemen.
Geliyorlar, geliyorlar. Öleceğiz, öleceğiz, gebereceğiz. Mehmet geldi. Vallahi geldi. O bir el vermiş.
Geliyorum.
Bir blok eli vermiş. Onunu makro. Vallahi makro. Bu vallahi makro Mehmet.
Kırıyor, kırıyor, kırıyor.
Kıramaz. Ya abi adama bir kılıç vermiş Allah.
Öldüm.
Vallahi şak şak diye bir vuruyor.
Allah ona bence mouse vermiş. Çabuk çabuk çabuk.
Kırdı kırdı.
Nerede lan?
Mehmet, oha adam hile bu arada.
Attım.
Ulan bir kere bile kıramadı.
Kırıyor, kırıyor, kırıyor. Attım, ikisini de attım. Double kill.
Helal sana be. Şimdi onların anasını ettim.
Bekle bekle beni bekle.
Kusura bakma canım. İnsafım.
Kusura bakma mı? Kusura bakma. Ay, hiç, hiç kusura bakmıyorum ya.
Şimdi onların bedeni kırmaz mıyım ben?
İnşallah.
Ben oyunu bırakıyorum.
Bence de bırak yani.
<laughs> O düşüşten sonra zaten izleyenler gözleri kanadı.
Ne gözleri. Her delikten kanıyor şu an.
<laughs> Ay.
Hadi be.
Geldi mi? Geldi mi?
Adam çok yüksekten gidiyor. Bir dakika, TNT engellemek için. Su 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 su. Lan.
Ne çekil. Çekil.
Bekle koçum, azıcık bekle koçum.
Geldi.
Atladı. Kırıyor.
Salak. Aa, diğeri geldi. Hayır. Ya of ya. Boşuna kır. Demirim gitti.
Hemen hemen do, hemen do, hemen do kırıyor.
Doğdum. Nereden kırıyor? Ha, kaçtı kaçtı. Salak seni.
Ya bu adam cidden hile ya. Ya vuramadım. Cidden hile o. Cidden cidden.
Şimdi iki taraftan sıkıntıya girdik.
Ben biraz kaynak yapmam lazım. Arka gelmez, ben bakıyorum. Adam elmaslı hala. Sarı gitti. Şu hala mavilerle uğraşıyoruz. Bu ne ya? Bu arada video 10 dakika, 12 dakika olmuş.
Lan ya.
Ya bu ne abi? Geliyor mu?
Geliyor soldan, ha sağdan geliyor pardon. Aha geldi.
Geldim geldim. O da kaçtı.
Kaçma bu sefer kaçmayacaksın. Adam kılıç güçlendirmesi almış. 1 HP, 1 HP, 1 HP.
Ölmedin değil mi?
1 HP öldüm.
Nasıl öldün ya?
1 HP'si var.
Aa, bu arada adamın 4 canı var.
Yani canını doldurmuş.
Ya onunu!
Alperen!
<laughs> Ulan Mehmet, tövbe yarabbim. Mehmet, izleyenler şu an gördü. Tam böyle önünden düştüm biliyor musun?
Ben sana ne diyeyim Alperen artık ya.
Aa, mavi gitti. Mavi gitti, çok iyi. Mehmet, gri ile biz kaldık Mehmet. Bak bize dalanların sonu nasıl oluyor görüyor musun? Aa, öyle. Öyle öyle koyarlar.
Evet, bence güzel oluyor. Hayır lan sana. Sen yürek miydin lan sen?
Okey ya.
Ananı öldüm.
Yürek yemiş.
Alperen kır kır. Alperen Alperen.
Lan bir dakika ya, bu oyunda nedense bug var. Alev topum atıyorum adama. Gitmiyor ya, gitmiyor. Adamın canı 1 HP. Ya of ya. Oynamayacağım ben bu oyunu cidden ya.
Adamlar şey almış ya. Ya kılıç güçlendirmesi.
Ya iki tane kılıç aldım. Çıldıracağım. Adamlarla sanki Birinci Dünya Savaşı yapıyoruz. Bu ne?
Alperen bana demir lazım hem de hemen.
Attım biraz. Aa, geldi kırıyor.
Bu kadar mı?
Geldi kırıyor. Kırdı.
Koş. Sıçtım sana.
Ya bunlar cidden hile ya. Bunlar cidden hile. Böyle bir şey yok. Hile. Saymıyorum. Ben oynamıyorum bu oyunu. Cidden ya. Bunlar hile ya.
Lan ya.
Neyse arkadaşlar, videonun burada sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.
Dediğim gibi Alperen'in insafı varsa bugün canlı yayın.
Evet, bugün canlı yayın.